Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren. Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız? Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte TikTok kullananlar için TikTok takipçi, beğeni, izlenme, yorum hilesi ve yorumunu beğenme hilesi yapacağız arkadaşlar. Google'a geliyoruz. Google'a Free S yazıyoruz. Tıklıyoruz. Zaten böyle bir sayfa gelir büyük ihtimalle. Bunlara falan hiç ellemiyorsunuz. Fsub'd var veya Freer Service var ya da biraz f b sub nokta net var. Bu ikisi de aynı yere gidiyorlar. Ben genellikle bunu kullanıyorum. Siz de buraya kullanabilirsiniz. Daha güzel. Ya ben oraya da aynı yere gidiyor ama biraz daha uzun oluyor işiniz. E, tabii önce sizi böyle doğrulama falan isteyecektir. İşte yok otobüsü seç, bilmem neyi seç. Onları yapın arkadaşlar. Doğrulama kodu istiyor. Yani robot musunuz değil misiniz? Bir de bunları yaparken hiçbir şekilde para vermiyorsunuz. Bir de Gmail'inizi falan vermiyorsunuz. Yani güvenilir. Ben gerçekten yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz fan şu anlık kapalı. Kalp şu anlık kapalı. Comment, yorum, comment. Yani yorum ve yorumunu beğenme. Mesela ben bir tane video yorum yaptım. O videonun adını söylüyoruz. Atıyorum. Ee, ErenxÇr. Eren C X A'nın adını yazıyoruz. Orada bir tane videosunu seçiyoruz ve yorumlarına bakıyoruz. Bulunca ona tıklıyoruz. U S diyelim. Buraya kimi tıklayalım? Mesela heh, yok. Dediğim gibi bu kesinlikle bot arkadaşlar. Hani aktif falan değil. Bot. Hayat. T M. Tıklıyoruz. Böyle bir sürü şey çıkıyor. Siz e, hangisini yapacaksınız veya hangi kanalınız buradan hangisi ise tıklıyorsunuz. Benimki ilk üstteki. Açılmasını bekliyoruz. Evet. Burada evet. Burada gördüğünüz gibi buna tıklıyoruz. Atıyorum bu videosu. O üç nokta sekiz izlenmiş. Amber'lı videosuna gördüğünüz iki kalp o. Bakın beğeni yok. Çünkü beğeni şu anda iptal olduğu için bizi geri attım. Yorum var. Send with, yani dediğim gibi olmuyorlar. Şöyle comments, yorum.
Yorum var. Ve on bir tane yorum gitti. Arkadaşlar Amber'lı olan videoya galiba. Ona dediğim gibi burada şimdi sayaç var. on dakika sonra ben tekrardan e, atacağım. Hatta ben o, o Hayat Team kanalına gireyim, size botları göstereyim. Evet arkadaşlar, hesaba geldim. Ben bu arkadaşımızı Hayat Team, benim en yakın arkadaşlarım. En yakın arkadaşım, altı senelik arkadaşım. Yani takip etmeyi unutmayın. Hedef yüz takipçiymiş. Gerçekten yüz takipçi olursa mutlu oluruz. Biz Amber'le olan videosuna yorum atmıştık. on kalp, on dokuzda yorum. on bir tane gelmişti. Daha da fazla olabilir. Bu gördüğünüz gibi geldi botlar. Görüyorsunuz. Böyle emoji geliyor arkadaşlar. Normal yorum değil. Gerçekten gelmiş. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Gerçekten de gelmiş. Evet arkadaşlar, dediğim gibi kalp ve şey videoları daha da çok gelmesi istiyorsanız beğenin. Evet arkadaşlar, ben sitemize geri geliyorum. Arkadaşlar bir de abone de olmayı unutmayın. Like de atın. Açılmasını bekliyorum. Yorumumuzu yaptık arkadaşlar. Ee, takipçi hilesi ne zaman açılır bilmiyorum ama en geç bir aya kadar açılacağını düşünüyorum. Ben en kötü bir aya kadar açılır. Yani e, fanla, yani takipçiyle kalp bir açılıyor. Burada Instagram var. Story izlenme, videosu, videonun izlenme. Burada post like falan. Ben Facebook bilmediğim için bir şey diyemem. Bu TikTok. Bir YouTube'da gelse gerçekten mükemmel olur. Burada report var. Problem. Ben hep fanı bildiriyorum ama hala açılmadı. Bir aya kalple beraber açılır. Yorum beğenme o da arkadaşlar. Onu yapmamıza gerek yok. Fan ve kalp var zaten. Onu da e, adınızı giriyorsunuz. Fanı tıklıyorsunuz. Kalbe de videonun linkini kopyalıyorsunuz. Gidiyorsunuz ve kalbe tıklıyorsunuz. Ya da az önce benim gösterdiğim yorum hilesi gibi aynısını da gerçekten yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, dediğim gibi uygulamanın ismi FreeRes. Gelin isterseniz takipçi hilesi açılırsa gelin yapın. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. E, TikTok TikTok kullananlar için, Facebook, Instagram kullananlar için gerçekten e, güzel bir site olduğunu düşünüyorum. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz. E, like atın, abone de olun. Bir an önce para kazanmaya başlayalım.
Aranızdan dört beş kişiye Brawl Pass alırım. Para kazanmaya başladığımda ya da kod, kod vereceğim. Çünkü inanmayanlar olabilir. Kod vereceğim. İsterseniz TikTok'a yatırırsınız ya da oyun yatırırsınız. İlla Brawl değil. Ben size yüz liranızı veririm. Ne yaparsanız yaparsınız artık. Dediğim gibi gerçekten çok güzel bir uygulama. Güvenilir bir uygulama. Yani yapacak, hile yapacak olanlar gelsin buradan yapsın. Gerçekten güvenilir. Abone olun. Abone olun yeter. Haydi kendinize bakın. Bay bay.